Yeni yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmezden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol fanlarından Photoshop'lu yepyeni görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.